Sağlık Bakanlığı bir ailenin bir aylık oruç masrafını otuz bir bin T L olarak belirlerken bir günlük masrafını ise bin otuz bir T L olarak belirledi. Biz de Anadolu Haber olarak Kayserililere bu konu hakkında ne düşündüklerini soracağız. Bir ailenin bir aylık oruç masrafı otuz bir bin T L. Sen bu rakamı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani yüksek buluyorum ama hani biz yurtta kaldığımız için yurtta ücretsiz yiyebiliyoruz. Okul da aynı zamanda ücretsiz veriyor yemeği. Ama normal şartlarda çok yüksek yani.
Yine Sağlık Bakanlığı verilerine göre bir kişinin bir günlük oruç masrafı iki yüz elli yedi T L. Sence bu miktar yeterli mi?
Ee, bunu verileri neye göre yapıyor Sağlık Bakanlığı? Ben de bilmiyorum. Ama iki yüz elli yedi lira yani yeterli mi?
Az.
Azmış.
Yüksek. Bayağı yüksek. Yani şimdi on yedi bin T L maaş alan bir adam bu otuz bir bin T L'yi nasıl ödeyecek?
Peki sizin bir günlük oruç masrafınız ne kadar tutuyor?
Ortalama üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, bin T L'ye kadar çıkar ya, o senin harcamana bağlı.
Ee, yine Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre bir kişinin bir günlük oruç masrafı iki yüz elli yedi T L. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok düşük. Çok düşük. Tabii ki düşük. Yani oruç iki yüz elli yedi T L'ye ne alınır ki ya? Hiçbir şey alamazsın. Yarım kilo kıyma bile alamazsın.
Bence yeterli değil.
Vallahi çok az miktar çünkü hayat yani biz asgari ücret on yedi bin oldu ama bir yandan da pahalılık üst seviyede. Yani en ufağından mesela bir küçücük bisküvi on beş T L olmuş. Yani dört kişilik bir ailenin ya zar zor ay sonunu getiriyor. Yani yazık günah bu millete. Yani ne kadar artıyor o kadar pahalılık yani. Hiçbir de anlamı yok ki.
Yeter. Yeter.
Sizin e, aylık ne kadar tutuyor oruç masrafınız ortalama?
Ne kadar verebilirsen, gücün ne kadar yeterse. Gücümün yettiği kadar veririm. beş yüz, altı yüz işte öyle.
Yeter bence.
Değerli değil abla, asgari ücret zaten on yedi buçuk milyar.
Tamam abi, ekonomiye girdiyse biz gidelim.
Yetmez.
Sağlık Bakanlığı verilerine göre bir günlük bir kişinin bir günlük oruç masrafı iki yüz elli yedi T L. Sence bu miktar yeterli mi?
Değil abla. Şöyle beş yüz altı yüz yeter bence. Bilemedin yedi yüz, sekiz yüz, bir.
Az. İlla ki az.
Sizce ne kadar olmalı?
Yani elli, elli iyidir bence. elli bin.
Vallahi evi olmayana zor. Benim mesela evim yok şu an. Devlet ne yardım ediyor? Valiliğe gidiyorsun, bir şeye gidiyorsun. Şu an oruç tutamıyorum zaten. Yani gence yeterli değil. Lokantaya mesela gittiğin zaman üç yüz liradan aşağı yemek yok menüde.
Yani belirledikleri rakam yeterli ama verdikleri rakam sizce yeterli mi? Yani bence yani bence sencesi yok. Sayılar ortada. otuz bir bin lira demişler. on yedi bin lira veriyorlar. E, dört kişilik bir aileye eskiden bir baba bakabiliyordu. Şimdi ise öyle bir şansı yok yani kimsenin.
Hele de evi kiraysa Allah herkese yardımcı olsun. Şu an çok zor her şey. Allah herkesin yardımcısı olsun vallahi.
Normal bir fiyat çünkü <clears throat> Diyanet yüz otuz lira diye bir şey belirlemiş. Ama biz bir restoranta gittiğimizde örneğin beş yüz lira bir masraf çıkıyor. Yani gayet az ama bu belirlenen fiyat gayet normal bence.
Biz dört kişilik bir aileyiz. En az bin lira. Yani çok çok mu yiyoruz bilmiyorum ama <laughs> en az bin lira diye düşünüyorum.
Gelen maaşlara göre çok fazla bir miktar yani birilerinin geçinmesi falan biraz zor o şeyle, fiyatla. Yani öyle düşünüyorum, gerçekten durumlar biraz kötü.
Kime göre mesela, şimdi ben mesela çalışmıyorum, bana göre yeterli değil. Yani
Sana pahalı mı geldi?
Bana pahalı mesela ama çalışan bir insan hani ona yeterlidir bence. Şimdi bir yere girip yemek yesem en az üç yüz liradan aşağı çıkamam. O yüzden üç yüz altı yüz lira falan bir günlük.
Daha fazla tutar. Yani otuz bir bin lira ne ki yani? Şimdi zaten diyelim bir emekli on lira maaş alıyor. on lira eğer normal bir insan değerler ölçüsünde yaşayacak olursan bilemedim bir hafta on gün. Yani kendileri geçinebiliyorlarsa buyursun geçinsinler.
Günlük size bin otuz bir T L yeter mi?
Yeter.
Sizce ne kadar olmalı?
Şu piyasada on milyar olmalı ya. Yoksa otuz milyar çok para ya.
Yeterli değil. Bir kilo etin kilosu beş lira olmuş. Bir ekmek on lira olmuş. En az kırk olması lazım. Bugün pazara çıktım, domates kilo otuz lira. Biber seksen lira. Bir kilo beş lira. Bu nasıl yiyeceğiz, nasıl oruç tutacaksın? Aslında biz oruç tutuyor. Zenginler tutmuyor orucu.